Size bir şey soracağım. Şimdi biraz önce Berfu'nun sizin eve geliş hikayesini sordum.
Teşekkür ederiz.
Ve böyle şahane bir şeymiş bu tabii yani bu arada da. Bunu siz gösteride de anlatıyorsunuz. Bir de senin onların eve gidiş ve onun ailesiyle tanışma faslın var. Esas merak ettiğim şey o. Gelip oraya orada böyle çok şirin çocuk, aşırı makul, tam evlenecek adamı mı oynadı yoksa?
Bu arada
<laughs> Tabii.
Tabii.
ama sen zaten öyle birisin.
Yoksa hani bir yıldız
Ben öyleyim ama.
İşin tuhafı o.
eser yenenler ben de vereyim falan o mu?
Hayır, hayır hiç değil. Aşırı zaten ama evlenilecek ve anne babaların çok seveceği bir tip gerçekten normal şartlarda birebir de zaten de ama tanışmaları çok
Tip mi?
Tanımadan.
saçma bir yerdeydi yani. Benim apandisim patlamıştı, hastaneye gitmiştik aniden ve ondan sonra annemle babamla tanışmıyorlardı. Orada tanışmak zorunda kaldılar falan, böyle babam aşırı ilk başta resmiydi. Sonra
Yani babası
Nasıl oldu? Hastanede mi tanıştınız?
bayağı
hastanede tanıştık
Aa.
hastaneden.
işte, böyle bir hani gergin bir ortam vardı. Ama şimdi orada hani kızlarını da hemen hastanede getirmiş falan, böyle sahip çıkıyor durumu da var falan filan.
Ambulans da yapıyor ama çok böyle bir...
Ama ambulans şeyle getirmiş. Başta çünkü apandiste çok ciddi bir şey olduğunu anlamasın ya apandiste böyle.
Hmm.
Yavaş yavaş konu ciddi bir şeymişe döndü. Sonra orada benim o ilgi alakam onu çok sevdi. Ailesi yani başta böyle gergindi. Sonra Berfu ameliyata girdi çıktı. Ben böyle babasıyla birbirimize böyle çay içiriyoruz <laughs> falan böyle.
Ha, o.
Akıyoruz beraber. Yani burada ne yapalım falan. Seni bekliyoruz işte Sapanca'ya gel bilmem ne falan. Böyle aşırı samimiyet oldu. Ve işte operasyondayken 2 saatte bağladım.
Müthiş.
Ya Eser'in aşırı muhabbet severliğini de onlar da çok sevdi. Çünkü ben kimseyle muhabbet etmedim gibi annemle babamla muhabbet etmeyi de sevmiyorum. Ben kimseyle konuşmak istemiyorum. <laughs> Ve Eser yine onlarla da çok fazla konuşmak istediği için bize geliyorlar mesela işte annemler. Eser oturuyor onlarla, aa çay vereyim işte babacığım anneciğim falan.
Babacım anneciğim gibi değildi, abarttı da.
Bu abarttım da abarttım ama ben de gidip takılıyorum tek başıma.
Sırf yani konuşmuyoruz diye iyice bir şeye girdi ya, babacım anneciğim ne ya. Öyle değil de çok severim.
Yok zaten babacığım diyemezsin. Babamla aranda 10 yaş var yani.
<laughs>
<laughs> Yaş problemi gibiyiz ya.
Babasıyla yani Serhat abiyle aramız çok iyi. Yani bir şey çok güzel. Muhabbet de güzel. Bir de YouTube dünyasını çok derin, çok seviyor falan filan.
Hmm.
Dijitali de çok seviyor. Ondan çok fikir alıyorum falan. Şu dönemde özellikle. Annesi de çok tatlı.
Linç'e kim geliyor? Bundan sonra konuklar kim? Kafanda kimler var?
Vallahi çok güzel konuklarımız var ya. Yani şimdi İbo yayınlandı.
Ben bir İbo'yu gördüm. Yayınladın mı onu? Ben seyretmedim daha.
Ha.
Gördüm sadece.
Yayınlandı. Yani şu an var ya güzel konuklarımız. Tam şimdi çekeceğiz pazartesi günü de. Bu rapçi dünyasında çok güzel bir şey var.
Aa, çok enteresan.
Yani Uzi gelecek işte. Ece Üner gelecek. Hani haber dünyasından ve gazeteci dünyasından. Yani böyle Fatih Altaylı ile istiyoruz filan.
Aa, çok güzel olur.
Candaş Tolga Işık'la bakalım
Bence de.
Her zaman, her zaman, her zaman.
konuşacağız inşallah. İlber Ortaylı'nın sözünü aldık. İnşallah hocamız gelecek.
Tabii söyle, söyle. İnşallah. Celal Hoca'yı da çıkar hatta.
İnşallah yani şey mükemmel olur.
Mükemmel.
Çok güzel olur.
Vallahi çok güzel olur.
Çok. Birazcık şey oldu galiba değil mi? Yani artık insanlar ünlü insan hikayesinden sıkıldılar mı Eser?
O da var. Yani zaten ünlülerin abi storylerini aç, merak edeceğin hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Yani o eskiden Show programına geldi, acaba bu nasıl biri dediğin insanlar açıyorsun Instagram'da artık yani hem böyle tüm çıplaklığıyla orada yani bütün muhabbetiyle her şeyle.
Takılıyor.
Dolayısıyla orada bir sürpriz yok. Ya ilginç biriyle, ya ben şu an şey diye bakıyorum yani kendim ilginç bulduğum insanlarla oturup konuşmak istiyorum. Konuşmak istediğim insanlarla yani.
Hmm.
Öteki türlü hani insanlar bununla konuşmamı izler gibi değil de aa bu bir araya gelmemiz ilginç olabilir. Aa tanımıyorum. Hatta olabilirse tanımadığım insanlarla bir araya gelmek istiyorum. Yani. Çünkü ben ilk o tanıma enerjisini çok seviyorum. Normal hayatta da onun yerine de geçmeyi düşünüyorum.
Sen YouTube'da ne seyrediyorsun Berfu?
Yani YouTube'da ben de konuklu programları izlemeyi seviyorum ya. Ve tabii ki Kafa TV. <laughs> Yani o birazcık aslında bilgi aldığımız, yani artık böyle boş boş akan bir şeylerden değil de birileri bir şey anlatsın da hani onu dinleyeyim çok seviyorum. Mesela belgesel falan izlemeyi çok severim. O yüzden öyle şeyleri de çok seviyorum.
Hmm.
Öyle tatlar seviyorum yani.
Biraz ama o böyle konuk iş meselesi de yani YouTube'da bence bir tık ayar kaçtı gibi geliyor bana.
Net bence de.
Ben böyle çok sık takip ediyorum. Yeni yapılan işlere bakıyorum falan. Yani masa başında mesela oturan konuşan insanlar var. Karşılıklı konuşanlar falan var ama yani o konuşmadan hiçbir şey çıkmıyor. Ben bir şey çıkmıyor derken illa bir bilgiden bahsetmiyorum. Eğlence de çok önemli bir çıkarım.
Evet, eğlence de çok önemli.
Tabii.
Yani iki kişi şahane konuşuyorsa işte yani linçteki gibi falan benim için çok büyük bir çıkarım eğlence.
Hı hı.
Ama ne bir eğlence var ne sohbette bir şey var. Böyle bir acayip bir boşluk var ve o
Bomboş böyle.
Boşluk var.
boşluk devam ediyor yani.
Çünkü herkes aşırı yapmak istiyor. Ya öyle bir yere dönmesi beni mesela inanılmaz soğutmuştu YouTube'dan yani.
Evet.
Bir ara herkesin YouTube kanalı var ki şu anda da yine öyle birazcık. Ve herkes YouTube'a bir içerik çekiyor. O bir içerik değil yani, herkes aynı şeyi çekiyor. Öyle bir içerik şekli mi var yani? Herkes aynı şeyi konuşuyor. Herkes vlog çekiyor. Herkes her şeyi çekiyor yani. Böyle bir şekil olamaz yani. Biraz böyle evrilip daha hani derli toplu hale gelecek bence. Biraz hala daha yolda.
Hmm.
Büyük kişilerin girmesi de bence işte sizin de onu etkiliyor gibi hissediyorum.
Tabii.
Yoksa artık iyice böyle ben çekeyim, ben masa başına oturayım konuşmayayım. Senin normal hayatta muhabbetin çekilmiyor. YouTube çeksen ne olacak yani? <laughs> Benim canım sıkıldı.
Yani şey durumu var bence de programcılık yani televizyonda veya YouTube'da yapmanın bir önemi yok. Programının bir önermesinin olması lazım hakikaten.
Hmm.
Yani programının bir amaca hizmet ediyor olması lazım. Nasıl şimdi sen İlber Ortaylı'yla aslında şu modern gençliği, Z kuşağını birleştirme programları yapıyorsun mesela.
Evet. Tabii.
Ama bu tam aslında önermesini her şeyle o doğru bir şey oluyor.
Doğru bir şey yani.
Dolayısıyla yaptığımız programlarda eskiden eski show programları da bu ünlülerin hiç görmediğiniz yüzünü görecektiniz zin üstüne kuruluydu. Bütün show programı meselesi. Şimdi o da bitince aslında bütün ünlülerin Instagram'da orada burada olunca yeni formatlar ve yeni önermeler bulmamız gerekiyor aslında.
Peki şimdi Beyaz Televizyona geri dönüyormuş. Bu sezon Beyaz Şov yapacakmış. Ben gerçi konuştum. Yapacağı şey biraz yarışma programı ve içinde Beyaz Şov'dan parçalar gibi.
Hmm.
Ne diyorsun?
Çok merakla bekliyorum. Yani şimdi Best abinin orada ne yapacağı çok önemli. Ama ben de hani öyle normal eskiden yaptığı Beyaz Şov'u Yapacak diye bilmiyorum yani. Daha yarışma programı yani biraz orada onun da besleneceği ki kendi şovunda da onu güzel yapıyordu.
Yok değil. Evet.
Daha halktan insanların olduğu, daha onlarla buluştuğu bir program tasarlayacaktır bence. Çünkü o da biliyor. Ya da çok hani hiç görmediğimiz televizyona çıkan ama Instagram'da kendini çok harcamayan ünlüler dediğimiz yani ulaşılamaz ünlüler geldiğinde bir program yapacaktır.
Onlardan da 7 tane falan kaldı.
Yani öyle. Zaten o da bence 7 tane yapar, 10 tane yapar.
Evet tabii. Tabii.
Bütün her cuma Beyaz Şov izliyoruz'u yapmayacaktır herhalde. Ama çok zor yani şu an o yüzden aşırı merak ediyorum. Çünkü o büyüklükte bir programcının geri gelmesi televizyon açısından çok önemli bir şey.
Hmm. Tabii çok önemli.
Yani o...
Ben şeyi de çok merak ediyorum ya, Beyazıt abi daha böyle hani işin tatlı kısmı gibi hani daha böyle olumlu bir tip ya, artık birazcık daha insanlar gerçeklik ve gerçek tepki, gerçek reaksiyon aradığı için o kadar aradan sonra döndükten sonra o kadar tatlılıkta mı devam edecek yoksa bir tık daha böyle gerçek bir zemine oturacak mı acaba programı da merak ediyorum.
Hmm. Göreceğiz hep beraber nasıl olacağını. Ama birazcık galiba ya bizim memleketin doğasıyla da çok alakalı. Yani şimdi mesela Amerika'da falan Avrupa'da stand-up'lar 1000 yıldır falan devam ediyor.
Evet.
Ve yani hani çok da değişiyor mu? Hani zannetmiyorum. Benim gördüğüm 10 tane falan talk show'cu 10 senedir aynı programı yapıyorlar. Şimdi bizde 10 sene bir programın devam etme ihtimali olduğu şekliyle çok çok az.
Hı.
Galiba seyirci de sıkılgan. Yani hepimiz öyleyiz belki de.
Çok, evet.
Yani ben de mesela kendi programımı bir sonraki sene yapacağım zaman şeyi düşünüyorum yani yine aynı isimlerin bazılarını alacağım da hani değiştireceğim formatta neyi değiştireceğim? Siyaset mi ağırlık yapacağım, spor mu ağırlık yapacağım?
Hmm.
Ama izleyici tarafında şey görüyorum ben ya bizde bırak 10 sene ya yeme içme mekanlarına da baksanıza. Türkiye'de şöyle hatırı sayılır 10 yıllık restoran 10 tane falan sayabilir misin İstanbul'da mesela diye.
Değil mi? Tabii yok.
Net.
Ya burada konu şeye geliyor abi. Yani programcı olarak senin iştahına geliyor.
Evet.
Sen ne kadar iştahlı olabilirsin? 10 kere aynı konu aldığında 10.
Tabii.
da artık neyi soracaksın ki?
Yeter yani.
Dolayısıyla sen yani burada kendi yaptığın değişikliklerle evet adı az önce konuştumdur ama hani ne katıyorsun? İşte önermesine ne bir değişik bir formül buluyorsun? Gelen konuklara bilmem ne mi? Şu an mesela her türlü işte siyasette konuşuyorsun. Hani gündeme göre değişebilen güzel bir alan yarattın mesela.
Bizimkisi birazcık tabii haber olduğu için orada şanslıyım ben.
Evet.
Çünkü haberde sürekli bir şey oluyor ve
Evet.
Evet.
aldığın konuk da gündemle ilgili biri olunca her sene alabilirsin yani. Ama talk show'da öyle bir şey yok. Yani talk show'da sen konuk aldığında işte haber sormuyorsun yani. İşte faiz arttı, dolar şu oldu, işte seçim.
Hı, tabii.
Senin gündemin bu değil. Senin gündemin daha işte talk show içeriği. Onun her sene aynı konuklu olması biraz tabii yorucu.
Üçten sonra artık görmek istemiyorsun yani.
Baygın. <laughs>
Hani bir şey de biliyorsun, her şeyini biliyorsun. Bilmiyormuş gibi davranıyorsun. Bu sefer onu da yaptık, bunu da yaptık, bari şunu yapalım deyip saçma bir şey yapmaya başlıyorsun. Yani konu da gülünç duruma düşürecek ya da zor duruma düşürecek bir şey yapman lazım ki hani falan filan gibi bir yere geliyor.
Hmm.
İşte en son aslında bu links biraz oradan çıktı EYS'de. O yüzden o beni acayip rahatlatmıştı. Hani kendi sert yorumlarına nasıl tepkiler veriyor? Ve bu yorumları ele alış şeklinden dolayı da bir hissiyat oluşuyor seyircide. Bu yeniydi mesela. Şu anda da o benim çok işime yarıyor. Onu yakalamak çok zor yani. Show programında o yüzden şu an senin mesela en büyük şansı şöyle güzel de bir şey oldu. Show programlarda gidince
Ortalık bana kaldı.
Ya ortalık sana kaldı, bu insan çok kıskanıyor yani. Bütün filmi çıkan, şeyi çıkan gelip böyle hani daha kendileri ifade ederken yani atıyorum buraya Şahan geldiğinde, Gülse Birsel geldiğinde onlar da kendilerini artık show programında ifade etmek istemez ki.
<laughs> Yok ya ben hiç.
Hani bildiğin daha ağırlığı olan, hani siyasi programda olsa, haber programında olsa burada ifade etmeyi daha çok seviyorlar. Bu çok büyük bir avantaj.
Tabii tabii.
Bir de talk show'ların daha azalmasının sebebi artık sosyal medya o kadar komik ki gerçekten televizyonda komik bir şey izlemek istemiyor insan. Ve o kadar da komik olmuyor. Yani sosyal medya daha özgür bir yer olduğu için orada insanlar daha komik normal olarak.
Bir de galiba etkinlik açısından da yani oradaki etki çok daha hızlı, çok daha fazla, çok daha yayılabilen bir etki.
Yüksek. Tabii tabii tabii.
Tabii.
%100.
Ya temeli şeydir ama hadi Beyaz Şov izleyelim, hadi bilmem ne izleyelim.
Tabii tabii.
Ailece televizyon izleme konusunun kapanması burada çok kritik. Ailece birlikte eğlenme bitmesi yani. O yüzden yani komedi programı en tutanı bile 2 reyting, 3 reyting almasının nedeni o. Birlikte gülelim gitti abi yani.